Merhaba arkadaşlar, ben Salih Tuna. Bugünkü videomda sizlere Arapça Y D S veya YÖKDİL'e çalışmak isteyenlere kendi tecrübelerimden yola çıkarak birkaç öneride bulunacağım. E, biliyorsunuz araştırma görevlisi olmak isteyen, yüksek lisans yapmak isteyen, akademide devam etmek isteyen e, Y D S veya YÖKDİL'den belli bir puan alması gerekiyor. Peki bu puanı Arapça Y D S'den biz nasıl alabiliriz? Yani gerçekten bu sınav abartıldığı kadar zor mu? Yoksa belli bir çalışma ile güzel puanların alınabileceği bir sınav mı? Bununla ilgili şunları söyleyebilirim. Ee, şimdi arkadaşlar sizlere üç tane kitap, üç tane farklı kitap, bir tane de telefon programı önereceğim. Bakın eğer siz bu dediğim kitaplara ve programa güzel bir şekilde çalışırsanız ve bundaki kelimeleri en az yüzde yetmiş oranında hafızanızda tutarsanız size garanti ediyorum Allah'ın izniyle Y D S veya YÖKDİL'den seksen alırsınız. En az seksen alırsınız. Tabii bu kitapları okuyabilmek için Arapçanızın belli bir seviyede olması lazım. Eğer ilahiyat okumuşsanız veyahut da medrese tahsiliniz varsa bu kitapları kolay bir şekilde okuyabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber Arapça Y D S'den seksen almanın yollarını görelim.
Evet arkadaşlar, ilk kitabımız bu. Emrullah İşler ve Musa Yıldız hocamızın yazmış olduğu kitaplar. Bunda yüz yirmi tane metin var. Kolaydan zora doğru gidiyor. Yani kısa parçalardan uzun parçalara doğru gidiyor. E, bunlarda önce metin veriliyor. Daha sonrasında metinde geçen kelimelerin manaları ve bu kelimelerle ilgili alıştırmalar. Böyle toplam yüz yirmi tane e, metin var. Bu ilk kitabımız. Bu biraz daha nispeten kolay. İkinci kitabımız e, biraz daha orta ve ileri düzey. Zaten üzerinde de yazıyor. E, bunda da toplam on sekiz tane e, farklı konu var. Yani hoca buradan her bölüme mesela hayvanlar alemi, hayvanlar aleminde bir sürü hayvan işliyor. Burada mesela kaplumbağa işliyor, diğerlerini işliyor. Sonra işte keşifler, icatlar, tıp, sağlık, spor, bunun gibi konular var. Bunda e, kelimelerin manaları yok. Sadece Arapça metin var. Yani ben bunu baştan sona okudum. Ee, en sonunda da sözlük var. Ee, gayet e, iyi bir sözlük. Yani kitapta geçen kelimeleri veriyor ve sözlükten sonra da ıstılahlar var.
Arkadaşlar önerdiğim bu ilk iki kitap metinle ilgili. Metin tahliline dair. Yani eğer bir dili Y D S düzeyinde güzel bir şekilde öğrenmek istiyorsak o zaman gramerden daha çok metine ağırlık vermemiz lazım. Bu yüzden iki tane ben metin kitabı önerdim. Şimdi e, son olarak önereceğim kitapta soru çözümüne dair. E, burada da soruları nasıl çözeceğiz Y D S'de? Bunun için öneriyorum. Burada yaklaşık bin dört yüz otuz iki tane soru. Hepsi böyle çözümlü bir şekilde anlatılmış. on altı tane test var. Bu da inşallah size faydalı olur. Arkadaşlar şimdi metinleri tahlil ettiniz. Soruları çözdünüz. Tabi bunları yaparken bir de kelime ezberlemeniz lazım. Ben kendim Y D S'ye çalışırken kelimeleri çıkartıp onları ezberlemiştim. Fakat yakın zamanda çok güzel bir program buldum. Bu da şu Quizlet dediğimiz bir program. E, bunu ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Fakat ücretsiz kullanımı belli bir yere kadar, daha sonrasında ücret istiyor. Ama benim size önereceğim bu kelime ezberi, bunda bir ücret yok. Buraya aramaya Tebin yazıyorsunuz. Daha sonrasında burada gördüğünüz gibi burada dört tane farklı set var. E şimdi bunlardan bizim için şu Arapça Y D S kelime ezberleme. Bunu öneriyorum ben size. beş yüz seksen yedi tane e, kelime var. Buradan işte öğren, yaz, eleştir, test, siz bunları karıştırırsınız. Benim e, en sevdiğim burada şu kartlar bölümünde çekme şeklinde olanı. Mesela evraze. Evrazenin manası ne? Biliyor musunuz? Mesela e, bariz demek. Arkası tıklayınca manası gözüküyor. Bariz demek. Bunu öğrendim mi? Tamam, o zaman sağa atıyoruz. Anladım diye. Mesela sulp. Ne demek bilmiyorum. O zaman ne yapıyorum? Tekrar çalış, sola atıyorum. Veyahut da mesela bunun manasını veyahut da telaffuz edilişini bilmiyorum. Telaffuz edilişi için şuraya basıyoruz. Manası için de arkasına. Bu şekilde bunları güzel bir şekilde öğrenebiliriz. Herkese iyi çalışmalar.
Arkadaşlar size son olarak şunu da göstermek istiyorum. YouTube'a Arapça modern metinler yazdığınız zaman benim size önerdiğim kitaplardan iki tanesini okuyan hoca var. E, bunlardan bir tanesi Mehmet Kılıçarslan. Diğeri de Ahmet Ensar Kahraman. Ben e, dolması uzun sürüyor diye şuradan açmıştım. Şimdi bu birincisi Mehmet Kılıçarslan hocanın bu önerdiğim ilk kitap. Yani turkuaz kapaklı olan kitap. Ee, burada hoca baştan başlamış. Gör-, şöyle de göreceğiniz üzere yüz yirmi tane metnin hepsini teker teker okumuş. Ve e, derse baktım gayet güzel bir şekilde okumuş. Buradan da takip edebilirsiniz. Diğeri de bu önerdiğim yeşil kitap diyeyim artık ona. Bu yeşil kitabı da Ahmet Ensar Kahraman Hoca başlamış. E, hocamız Hayvanlar Alemi bölümünü bitirmiş, ilk bölümü. Daha sonrasında Bitkiler Alemine başlamış. Buradan da havuçta kalmış. elli iki tane video çekmiş. Bu da böyle devam ediyor. E, buradan da takip edebilirsiniz.